Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sarp. Bugün sizlerle Tesla içeriklerinin yeni bölümünü çekiyor olacağız. Part biri çok sevilen Tesla'nın gizli özelliklerinin Part ikisini çekiyor olacağım sizlere. Ama videomuza geçmeden önce size ufak da bir sohbet etmek istiyorum. Hani şu ana kadar neler yaşadım, nasıl gidiyor Tesla'yla maceramız, ondan da bahsetmek istiyorum. Ya aracı alalı yaklaşık bir üç üç buçuk haftayı tamamladım diyebilirim. Hani bu süreçte bazı endişelerim vardı. Acaba elektrikli araçlara hani alışabilir miyim, işte şarjda sıkıntı yaşar mıyım, işte menzil yeterli olur mu vesaire gibi endişelerim de vardı. Ama şimdiye kadar yani gerçekten elektrikli araçlara alıştım diyebilirim. Hani şarj etme konusunda hiçbir sorun yaşamıyorum. Hani bir sürü A V M olsun, işte yol üstünde benzinlikler olsun, hep hızlı şarj istasyonları var. E onun dışında da benim yaşadığım bölgede de hani e, yaşadığım sitelerin çevresinde de hep e, otoparklarında A C şarj istasyonları var. Hani bir yere gittiğim zaman, bir arkadaşım olsun, eşime, dostuma gittiğim zaman aracı orada üç dört saat kalacağım zaman oradaki A C şarj istasyonuna bırakıp üç dört saat içerisinde işte yaklaşık yüzde seksen seviyesine kadar şarj edebiliyorum ve bu bana gerçekten fazlasıyla yeterli oluyor diyebilirim size. Ee, onun dışında da hani siz neler düşünüyorsunuz? Bu son benzin e, ve yapılan zamlardan sonra hani elektrikli araçlara olan ilgi artacak mı, yoksa elektrikli araçlara da yine bir e, zam e, yapılacak mı vesaire? Bunlar konusunda siz neler e, düşünüyorsunuz? Bunları da hani yorumlarda belirtirseniz gerçekten sevinirim. Yani benim düşüncem, benzinli araçlara bir zam yapıldıysa muhakkak e, hani elektrik konusunda da bazı zamlar, işte belki Ö T V olsun, işte belki e, ne bileyim K D V olsun, oralar K D V'de gerçi çok bir şey değişmez tabii de hani e, Ö T V olsun, buna farklı vergiler getirilebileceğini düşünüyorum ben. Ama e, yine de hani belli bir çerçeve, belli bir zaman süresince yine e, benzinli araçlara göre herhalde biraz daha fiyatı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Onun dışında aracın kendi özellikleri, işte konfor olsun, teknoloji kısmı, yazılım kısmı olsun, hani onlardan da yaklaşık üç üç buçuk haftadır bayağı bir keşfetme şansım oldu. Ve bu süreç içerisinde de gerçekten yani Tesla'nın yazılım kısmında çok güçlü olduğunu bir kez daha kesinlikle gördüm. Yani Amerika'ya gittiğimde de iki sefer Tesla kiralama şansı bulmuştum. Hani orada da biraz tecrübe edinmiştim. Gerçekten yazılımının güçlü olduğunu, teknoloji kısmının çok iyi olduğunu tecrübe etmiştim. Ama burada hani üç üç buçuk haftadır çok uzun e, kullanımlardan sonra gerçekten daha da iyi olduğuna kesinlikle ikna oldum ve e, konforundan olsun, işte onun dışında başka özellikler olsun, hepsinden gerçekten memnunum. E, birkaç sevmediğim özellikleri de var. Hani geliştirilebilir olacağını düşündüğüm özellikleri de var. Onları da belki ayrı bir video yapıp şimdiye kadar hangi özelliklerden memnun değilim vesaire, bunları da sizden bahsetmek istiyorum kesinlikle. O zaman daha fazla vakit geçmeden videomuza geçelim.
Sizlere ilk bahsetmek istediğim gizli özelliğimiz aslında e, araçta şarjınızın kalmadığı ve araçta hiçbir elektrik kalmadığı zaman kapıları nasıl açacağımız hakkında olacak. Biliyorsunuz normalde Tesla'nın kapılarını açmak için şuradaki düğmeye basıp elektronik bir şekilde kapılarımızı açabiliyoruz. Ancak bazı durumlarda hani şarjınız bitebilir e, ve e, kapıları açamayacak durumda olabilirsiniz. Bunun için de burada ufak bir kolumuz var aslında. Bu kolu şu şekilde çektiğimiz zaman gördüğünüz üzere aracın kapısı manuel olarak da açabiliyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir, bir nokta var. Ee, normalde kapılarımızın çerçevesi olmadığı için bu şekilde manuel olarak kapıyı açtığımızda e, cama hasar verebiliyormuşuz. Ve o yüzden bu özelliği kullanacak olursanız biraz dikkatli olmanızı kesinlikle size tavsiye ediyorum. Sıradaki özelliğimiz ise havalandırma hakkında olacak. Tesla Model Y araçlarda Bioweapon Defense Mode diye bir özelliğimiz var. Sizlere şimdi bu özelliği nasıl aktif ettiğimiz ve ne işe yaradığından biraz bahsedeceğim. Aktif etmemiz aslında çok kolay. Şu şekilde e, havalandırmamızı açtıktan sonra menümüz geldiğinde şuradaki simgeye bastığımızda mod aktif oluyor ve bu e, özellik aslında size ne işe yarıyor diye soracak olursanız zararlı partikül ve dumanlardan korunmak için etkili bir mod aslında bu. Aracın içindeki medikal HEPA filtreyi kullanmaya başlıyor ve bu sayede aslında yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranında partikülleri engelliyor ve hava kirliliğinin yoğun olduğu yerlerde etkili. Yani bu sayede aslında arabanızın içerisindeki havanın temiz ve sağlıklı olmasını sağlıyor. Şimdiki özelliğimiz ise torpido hakkında olacak. Biliyorsunuz Tesla araçlarda torpido gözünü açabilmek için ekran üzerinden hani elektronik bir şekilde açıyoruz. Yani manuel olarak bir kolu çekmiyoruz. Bunu elektronik olarak yapıyoruz. Normalde bildiğiniz üzere şuradaki torpido gözünü bastığımızda torpido gözü açılıyor. Ama burada çok güzel bir özelliğimiz var aslında. Torpido gözüne şifre vererek hani e, gizli eşyalarınızı ya da değerli eşyalarınızı burada saklayabiliyorsunuz. Bunun için de aracımızın menüsünden güvenlik kısmına gelip şuradaki torpido gözü pin kodunu seçip bir şifre verebiliyoruz. Mesela şöyle bir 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 şeklinde bir şifre vereyim. E, bu şekilde verdiğimizde torpido gözünün e, şifresi pin kodu aktif oluyor ve kontroller kısmından e, torpidoyu açmak istediğimizde size bir şifre soruyor. Şifremizi girdiğimizde de torpido gözümüz bu şekilde açılıyor. Burada size bir değişik bir e, durumdan bahsetmek istiyorum aslında. Değişik bir aslında dipnot diyebiliriz. E, torpido gözüne her bastığınızda şifre farklı bir tarafta geliyor. Bir, mesela az önce sağ tarafta gelmişti. Bu sefer biraz daha ortada geldi. Bir sonraki sefer yaptığımızda yine e, farklı bir yerde gelecek. E, bunun sebebi de aslında neden diye soracak olursanız e, araçta e, her seferinde bastığınız yerde parmak izinin oluşmasından dolayı şifrenin tahmin edilememesini sağlamak diyebilirim size.
Uydu görünümünü nasıl aktif etmek şeklinde olacak. Normalde Tesla araçlarda, haritalarda bu sağ üst kısımda bir e, uydu, yani böyle bir dünya simgesi çıkıyor. Ona tıklayarak e, uydu görünümüne geçebiliyorsunuz. Ancak benim aracımda da e, şu anda bu simge çıkmıyor ve e, bu özelliği aktif edemiyoruz. Bunun için de şöyle bir yöntem buldum. E, bu uydu görünümünü aktif edebilmek için sesli komutu aktif ediyoruz ve şu şekilde sesleneceğiz. Uydu görünümünü aktif et. Gördüğünüz üzere uydu görünümü aktif oldu. Sıradaki özelliğimiz ise otopilotla alakalı olacak. Otopilotta biliyorsunuz ayarladıktan sonra sağ tarafta şu şekilde maksimum hızınızı görebiliyorsunuz. Şu anda mesela seksen üç olarak gösteriyor. Bunu arttırmak istediğinizde sağdaki tekerleği böyle birer birer yavaş arttırmanız gerekiyor ve birer birer artıyor. Bunu daha hızlı bir şekilde arttırabilmek içinse tekerleği şu şekilde biraz daha sert şekilde çektiğiniz zaman bakın beşer beşer artmaya başlıyor. Ve bu şekilde daha hızlı şekilde otopilot hızının maksimum hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yine diğer özelliğimiz de otopilotla alakalı olacak. Otopilotta e, şu anda görüyorsunuz hızımız e, yüz, yüz beşe ayarlı durumda maksimum olacak şekilde. Bunu hız sınırlarına daha kolay bir şekilde ayarlamak için direkt buradaki yetmişe bastığınız zaman gördüğünüz üzere maksimumunuz hemen e, yetmişe kadar düşüyor ve hızlı bir şekilde hızınızı düşürebiliyorsunuz. Bir diğer özelliğimiz ise otopilot hakkında olacak. Biliyorsunuz araç kameralar sayesinde çevredeki araç ve trafik ışıkları, tabelalar olsun bunların hepsini izleyebiliyor. Ve bunların hepsini sağ, sol taraftaki kısımdan görselleştiriyor size. Bu noktada da e, trafik ışığında durduğunuzda size bir aslında kolaylık sağlayabilecek bir özellikten bahsedeceğim. E, kırmızı ışık yeşil ışığa döndüğünde size bir uyarı veren bir e, özelliği var. Ve bu özelliği de aracın otopilot e, menüsünden e, şöyle e, en aşağıdan yeşil trafik ışığı sesini açtığımız zaman kırmızı ışık yeşil ışığa döndüğünde size ufak bir uyarı sesi veriyor. Bu sayede de sizin hani aslında trafikte e, vakit kaybetmenizi engelliyor. Şimdiki gizli özelliğimiz için ise sizi aracın arka tarafına almak istiyorum. Ee, bu noktada aslında birçok Tesla kullanıcısının farkında olmadığı bir özellikten size bahsedeceğim. Şu şekilde arka koltukta biliyorsunuz iki tane kafa dayamamız var. Ortada oturan için de bu kol, kafa dayamanın şu şekilde çıkabildiğini ben de keşfettim. Ve gerçekten aslında şaşırdım. Hani böyle baktığınız aslında tek parça halinde duruyor. Sanki çıkmayacakmış gibi gözüküyor ama şu şekilde çok kolay bir şekilde yukarı kalkabiliyor. Daha sonrasında da şu şekilde şuradan sıkıştırıp aşağıya tekrar indirebiliyorsunuz.
Şimdiki özelliğimiz için yine aracın arka tarafındayız. Ee, biliyorsunuz Tesla Model Y araçlarda koltuklar e, tamamıyla yatabiliyor ama bizim benim size göstermek istediğim özellik aslında bu değil. E, şu şekilde yatabiliyor gördüğünüz üzere ama bu noktada arka koltukların diklik ayarını yapabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz şekilde en dik ayarda. Şuradaki e, kolu biraz çektiğinizde, şu şekilde ayarladığınızda eğim biraz daha ayarlanabiliyor. Bu aslında size hani uzun yolculuklarda biraz daha böyle yatabilme pozisyonunuzu, hani daha rahat bir pozisyona geçmenizi sağlayabilecek bir özellik aslında. Sıradaki özelliğimiz ise kör nokta kameralarının nasıl aktive edileceği hakkında olacak. E, sinyal verdiğimizde buradaki kör nokta kameraları e, her iki tarafta da size e, kör noktanızda bir araç olup olmadığını gösterebiliyor. Bu özelliği ise şu şekilde aktif ediyoruz. E, aracın otopilot kısmına, menüsüne girip otomatik kör nokta kamerasını aktive ettiğinizde bu özellik e, çalışıyor oluyor. Sizlere bahsedeceğim bir diğer özelliğimiz ise trafik e, esnasında, yani yolda giderken kullanabileceğiniz bir özellik olacak. E, biliyorsunuz sinyal verdiğimizde e, tek tıkla kısa sinyal verebiliyoruz ve şöyle uzun verdiğimizde de e, siz direksiyonda belli bir açıyı değiştirene kadar sinyal açık kalıyor. Bunu da aslında çok güzel bir şekilde düşünülmüş bir özellik var. Şu şekilde e, aracımızın ışıklar menüsüne girdiğimizde otomatik dönüş sinyallerini otomatik iptali aktif ettiğimizde siz şerit değiştirdiğinizde araç otomatik olarak şerit değiştirdiğinizi anlayıp e, uzun sinyalde olsanız bile bunu iptal edip e, böyle bir size kolaylık sağlıyor. Sıradaki özelliğimiz ise aslında hani trafik esnasında bir kaza durumu yaşamanız ya da tehlikeli bir durum yaşadığınızda hani bunu nasıl kamera kaydına alabilirsiniz? Bu bunu göstereceğim sizlere. Biliyorsunuz aracımızın üzerinde birçok kamera var ve bunları aktif olarak araç e, trafik esnasında izleyip kendisi de otomatik kayıtlar alabiliyor. Ama siz bunu manuel olarak yapmak isterseniz de bunun bir yöntemi var. Bu da şu şekilde olacak. Aracımızdan güvenlik menüsüne girerek buradaki yol kamerası kısmında zaten otomatiğe almanız gerekiyor. Bunu her zaman öneriyorum. Bir de korna ile kısmını şu şekilde aktif ettiğiniz zaman siz kornaya bir kere bastığınızda araç e, bu anı ka- e, kamera kaydını almaya başlıyor. Daha sonrasında da bunu şu şekilde buradaki e, kısımdan izleyebiliyorsunuz. Mesela az önceki işte e, kaydı şu şekilde kaydı kameraya almış. Sizlere bahsetmek istediğim son özellik ise aracın menzil tahmininin doğru şekilde yapılmasına yönelik bir özellik olacak. Biliyorsunuz aracımız arka planda sürekli olarak aracın kalan menzilini hesaplıyor. Ve bu hesaplamayı yaparken de aslında bazı faktörleri kullanıyor. Bunlardan önemli olan faktörlerden bir tanesi de aracın üzerindeki jantlar ve bu jant, jantların yani lastiğin olduğu mevsim türü etkiliyor. Biliyorsunuz yazlık, kışlık veya dört mevsim lastik araçlarımıza takabiliyoruz ve bunların hepsinin ayarını aracımızdaki bir menüden giriş yapabiliyoruz. Bunun için de servis kısmına tıklayıp jant ve lastik seçimine tıklayıp buradaki jantlar kısmından aracımızın üzerinde takılı olan jant Jantı doğru bir şekilde seçmemiz lazım. Benim aracımda şu anda on dokuz inçlik Gemini jantlar bulunuyor ve lastik kısmından da, da ise lastik mevsimini seçebiliyoruz. Buradan e, yazlık veya dört mevsim veya kışlık şekilde e, lastik türümüzü seçebiliyoruz. Benim aracımda şu an e, yaz mevsiminde olduğumuz için yazlık mevsim e, e, lastiğim var ve bunun için de yaz mevsim lastiğimi seçiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda sizlere aslında Tesla araçlardaki gizli özelliklerden, işte günlük yaşantımızda sizlere kolaylık sağlayabilecek özelliklerden bahsetmeye çalıştım. Ee, bu videonun daha fazlasının e, gelmesini istiyorsanız, yani yeni özelliklerden, e, yeni kolaylıklardan bahsetmemi istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı e, unutmayın lütfen. Ve yorumlarda da hani görmek istediğiniz içerikleri, işte video hakkındaki yorumlarınızı lütfen belirtin. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.